Ters trigonometrik fonksiyonların türevi nasıl alınır? Şimdi burada y eşittir arcsinüs x yazdığımız zaman bu eşitliğin bir anlamı var. Bu eşitlik de şu demek. Arcsinüs x bir ters fonksiyon olduğu için sinüs y eşittir x anlamına geliyor. Şimdi burada iki tarafın da x'e göre türevini alacağım. Öncelikle sol tarafın x'e göre türevini alıyorum. Sol tarafın x'e göre türevini almak demek, önce bunun y'ye göre türevini almak, daha sonra y'nin x'e göre türeviyle çarpmak demek. Buna zincir kuralı deniyor. Daha sonra sağ tarafında x'e göre türevini alıyorum ve x'in x'e göre türevi tabii ki bir yapacak. Daha sonra solda ve sağda elde etmiş olduğum değerleri birbirine eşitliyorum. Şimdi artık burada y'nin x'e göre türevini bulmak üzereyim. Yani aslında y'nin x'e göre türevi ne demek? Benim ters trigonometrik fonksiyonumun türevi demek zaten. Şimdi burada kosinüs y'yi buraya bölme olarak gönderiyorum ve işte artık türevimi buldum. Ama y cinsinden. Dolayısıyla bunu x cinsinden yazmam lazım. O yüzden de üçgene gidiyorum. Burada bir y açısı yapıp hipotenüsüme bir değerini verirsem karşı kenarım sinüs y, komşu kenarım da kosinüs y oluyor. Sinüs y de x'e eşit olduğuna göre Pisagor teoremi uyguluyorum ve Pisagor teoreminden sonra kosinüs y'nin karekök içerisinde bir eksi x kare olduğunu buluyorum. Daha sonra bu değeri kosinüs y'nin yerine yazdığım zaman y'nin x'e göre türevini ya da arcsinüs x'in türevini bulmuş oluyorum.